Kodlamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Ee, giriş bölümünü yapmıştık. Ana sayfamıza yönleniyorduk giriş yaptığımızda. Fakat ana sayfamıza yönlendiğimizde e, herhangi bir şey henüz olmuyor şu an. Profil sayfası, işte mail aktivasyonu, bu gibi şeyleri yapmadık. Bugünkü dersimizde ise e, array'imizdeki hataları düzenli bir şekilde ekrana yazdırmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Düzenli bir şekilde yapacağız bunu. Nasıl yapacağız bunu? E, array'ler print r'la veyahut da for each ile ekrana yazdırılır. Şimdi onu öğreneceksiniz arkadaşlar. Ee, neredeydik? Login P H P sayfamızda kalmıştık. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya isterseniz bir if daha ekleyebiliriz. Mesela ne ekleyelim buraya? If e, şifre strlen fonksiyonunu kullanabiliriz. Strlen e, stringlerin içerisindeki karakterleri, yani harfleri sayar. Strlen mesela şifre, işte şifre altı karakterden fazla ise, e, pardon altı karakterden küçükse işte şifre çok küçük diye bir hata verdirtelim arkadaşlar. Şifre çok küçük diye. Nasıl yapacağız bunu? Hemen şuradan dolar işareti hatalar, hatalar array olacak tabii ki. E, hatalar hmm, şöyle yapalım. Ne diyelim? We are şifre e, en az altı karakter olmalı. altı karakter olmalı diyelim arkadaşlar. Evet, kaydettim. Şimdi gönderiyorum. Evet, neredeyiz? Ee, buradayız. Login P H P'mizi gönderelim. Login P H P'mizi gönderiyoruz. Açıyoruz browser'ımızı. Evet, buradan e, P H P hocam diyelim. P H P hocam. Kullanıcı adım P H P hocamdı. Şifremi e, uzun bir şey yazıyorum arkadaşlar. Uzun bir şey yazıyorum. Giriş yap diyorum. E, kullanıcı adı ve şifre eşleşmedi. E, tabii ki o hata var arkadaşlar bir de. E, kullanıcı adı ve şifrenin eşleşmesi lazım. Bakın şöyle bir yapsam sanırım bu sefer de e, böyle bir ha, altı karakterden şurada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Dur, mantık hatası yaptık. Şifre altı karakterden küçükse, yani tamam anladım. Şöyle yapacağız. Dur, P H P hocam olsun burası. P H P hocam eşleşsin. Şifre ise şöyle küçük olsun. Giriş yap diyorum. E, şifre en az altı karakter olmalı. Kullanıcı adı ve şifre eşleşmedi diye iki tane hata aldık. E, şimdi bunları e, düzenli bir şekilde göstermek istiyorsak e, ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? E, şöyle yapabiliriz. Bakalım. Şöyle yapalım. Düzenli bir şekilde göstermek istiyorsak print r değil de bir fonksiyon yazalım. Ne olacak? Bize e, hatalarımızı gösterecek. E, düzenli bir şekilde. Evet, şöyle yapalım. Şunları kapatalım. Init'i giriş yaptı. Aside. Şuradan fonksiyonlardan geneli açıyorum. Genel P H P. Yeni bir fonksiyon yazacağım. Evet, yeni bir fonksiyon. Function diyorum. Hmm, ne diyelim?
Hata göster, hata göster, hata göster diye bir fonksiyon. Ee, gelecek olan parametre tabii ki burada hatalar olacak. Ya da hata yazabilirsiniz. Ali, Ahmet, Mehmet ne yazarsanız yazın. Hataları ne yapacağız? Ekrana yazdırmamız lazım. Şimdi bir çıktı diyelim. Ekrana bir çıktı yaptıracağız. O array'imiz olsun arkadaşlar. Array. Ee, bir array şimdilik böyle kalsın. Size mantığını öğreteceğim hatayı yazdırmanın. Ee, for each kullanacağız. Eğer ki e, buradan gelen hatalar değişkenim, hatalar değişkenim, buradan gelen hatalar değişkenim ki ihtiyacım yok, value'ye de ihtiyacım yok. Şöyle hatalarım tek tek hata olarak göstereceğim. Yani tek tek göstereceğim. Nasıl yapacağım onu? Echo e, hata diyebilirim. Şimdilik şu çıktıyı kullanmayalım. Direkt tek tek hata diyebilirim arkadaşlar. Yazdıracak olursam ekrana e, tabi çağırmam lazım. Hata göster fonksiyonumu. Nerede? Login P H P'de. Şurada çağıralım. Hmm. Ne dedik? Hatalı. Şuraya e, hatalar değişkeninizi yazıyorsunuz. Evet, şunu yazmanıza gerek yok. Köşeli parantezleri. Login P H P'mizi gönderelim. Core fonksiyonlar. Core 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 <laughs> kullanıcı genel. Evet. Şimdi e, bir yenileyelim bakalım. Yeniliyorum. Evet. Evet, neden yenilediysem. Şimdi P H P hocam yazayım. Bir de şifrem yine altı karakterden küçük olsun. Sallıyorum bir şey. üç karakter yazdım. Görmüş olduğunuz gibi kullanıcı altı karakterden küçük olmalı. Artık array bir şekilde göstermiyor. Yani array'de göstermiyor. Kullanıcı adı ve şifre eşleşmedi diyor. Ben istersem buraya genelde ee, şöyle yapabilirim. Şuraya nokta koyup veyahut da virgül koyabilirsiniz. Nokta, virgül, e, boşluk. Yani her bir hatada sonra virgül koy, boşluk bırak, virgül koy, boşluk bırak diyebilirim. Ya da break atlattırabilirim, satır atlattırabilirim. Bu gibi şeyleri, sistemleri kullanabilirim. Ee, for each ile arkadaşlar. Hatalar böyle göstertilir. F beşe tekrar bastığımda, devam et dediğimde görmüş olduğunuz gibi bu sefer arada virgül oldu. Peki bunun haricinde neler yapabilirim? Bunun haricinde buraya e, çıktıyı şöyle yapıştırırım. Çıktıyı buraya yapıştırırım. Eşittir derim. E, burada ne yaparım? E, burada e, her bir hatayı ayrı ayrı göstertebilirim arkadaşlar. Neylerin içerisinde? Li taglerinin içerisinde. Şöyle li taginin içerisinde li, burada hata olur. E, hata şuradaki hatalar, tüm hata array'indeki tek bir hatayı hata olarak göstereceğim. Teker teker göstereceğim. Tekrar nokta koyuyorum. Evet, şöyle şurada hata, e, hata nereden çıktı? Şöyle, evet, li diyebilirim. Ardından da şurada for'u için dışarısında e, şöyle yapabilirim. Return return e, neye dönüş diyebilirim. Şöyle hmm, Li taglerimin içerisinde, evet, şöyle li taglerimin içerisinde li boşluk e, implode diyorum arkadaşlar. Implode tek tırnak boşluk bırakacağım. E, hat çıktı mı buraya yapıştıracağım. Çıktı mı buraya yapıştıracağım. Evet, çıktı sonuçta hatam eşit ve de şurada li tagimi kapatacağım. Evet, şöyle li tagimi kapatacağım. Bakalım, li tagimi kapatalım şurada. Ee, ne yapacağım? Li tagimi kapatalım. Evet. Hatalar. Evet. Şöyle kaydettim. Bir göndereyim bakalım. Şöyle genel P H P'mi gönderdim. Yeniliyorum. F beşe basıyorum. Devam et diyorum. Evet, e, implode hatası yapmışız. Invalid. Evet, şöyle yanlış oldu arkadaşlar şurası. Düzeltelim. Şimdi burada ne hata yaptık bakalım. Hmm, return. Aa, burada return demişiz. Demek ki evet, e, echo'lattırmadık. Yani burada herhangi bir şey yapmadık. Madem echo'lattırmıyorsun, o zaman biz de buradan echo'lattırırız dostum. Echo deriz. Evet. Böyle echo'lattırırız buradan. Zor mu yani? Zor mu? Login P H P tabii ki gelmek lazım. Zor. <laughs> Bu işler zor mu? Size kalmış. Evet, yenileyelim bakalım. Evet. Allah Allah, anlamadım. Ne diyor? Function invalid arguments. Bakalım tekrardan invalid arguments. Tabii ki hatamız ne arkadaşlar? Hatamız şurada li değil de şurasını U L yapacaktık arkadaşlar. Yanlış oldu. Zaten burada li var. Bir daha li oldu. Tabii ki parametre hata verdi. U L dalgınlığıma geldi. Şurayı hemen gönderelim. Evet. Zaten echo'latmamız da gerekiyormuş. Evet. Ne yapacağız? Core fonksiyonlar, core fonksiyonlar, kullanıcıları gönder. Yenile bakalım. Yeniledik. Devam et diyoruz. Evet. Tekrardan yenile gitmedi mi? Kaydetmedim mi? Kaydetmedim mi? Kaydetmedim mi? Kaydetmişim. Fonksiyonu değil de geneli göndereceğiz. Yanlış gönderdik. Evet, sanırım sabahtan beri fonksiyonlarımı gönderiyordum acaba. Yenileyelim. Devam et dedik. Sonunda adı <laughs> Vay arkadaş, göremedim hatayı ya. Şurada çıktı. Ee, array'imizdi. Şurada tek tek gösterdiğimiz için, ekrana yazdırdığımız için şuraya şöyle array olduğunu bildirtmemiz gerekiyor. Invalid argument diyor. Başka da bir nedeni olamaz artık. Burada değilse yani bırakmam lazım bu işi sanırım. Yaşlanmışım artık. Attım mı? Yeniledim. Devam et diyoruz. Evet. Oh, sonunda görmüş olduğunuz gibi şifre en az altı karakter olmalıdır. Ee, sonucuna vardık artık. Evet, çalıştığına göre artık, e, şöyle yapalım. Daha da güzelleştirelim. Login P H P'mizi de şöyle indeks sayfamız gibi yapalım aslında. Yapabiliriz. Ee, nasıl yapabiliriz bunu arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Yap, çok basit. Bir e, header P H P'mize ihtiyacımız var. Include etmemiz lazım. Şu header P H P'mizi alalım, bu header P H P'mizi. Şöyle if'in dışarısına şöyle Evet, şu, şu if'in yukarıda kalan kısmın dışarısına, e, şurada bakayım if, evet burada if, if'in dışarısına buraya bunu yapıştıralım. E, bir de footer'ımız var. Footer'ımız, footer'ımızı da yapıştıralım. Ve footer'ımızın arasına, şöyle footer'ımızın arasına, evet, gerekli işlemi yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız peki burada? Ee, bunu burada kullanacağız. Fakat e, bunun daha da basit bir metodu var. Şöyle direkt şurayı silersiniz. Şurayı silersiniz. Direkt e, şurayı hatalar olarak algılarsınız arkadaşlar. Burada da li, li'leri içeriğine eklersiniz. Aslında hiç for each'e gerek yok. Aslında tabii ki. Evet, şöyle şurayı da şöyle li yapalım. Evet, böyle de kullanabilirsiniz. Ama e, implode şu ne yapar arkadaşlar? E, diyelim ki burada mesela e, başlarda ne var? U L li var. Tamam. Ali yazar. U L li yani Ali, e, Ali. Ondan sonra ne yapması gerektiğini burada söylüyorsunuz. Bakın burada söylüyorsunuz. Eğer boşluk derseniz burada boşluk bırakır. Başlarında şuralarında U L li olur. Bitişinde de U L li olur. Ama elemanların arasında Ali, e, virgül koyarsanız buraya. Mesela virgül koyalım. Virgül boşluk derseniz her elemanda Ali virgül boşluk e, bırakır. Veli virgül boşluk Mahmut işte A D bilmem ne virgül boşluk virgül boşluk diye gider. Her elemandan sonra. Yani e, başını ve sonunu yerleştirdik burada. E, içini de yerleştirmemiz lazım. Her elemandan sonra bittiğinden sonra ne yapması lazım? Öncelikle li'yi kapatması lazım. Li'yi kapatması lazım. Sonra da li'yi açması lazım. Yani anladınız mı bilmiyorum. Li'yi kapatacak ve li'yi açacak. Yani bunları P H P derslerinde göstermiştim. Ee, for each'te göstermiş olmam lazım. Göstermediysem de şimdi gösterdim yani. Hiç itiraz etmeye hakkınız yok. Evet, devam edelim. Şimdi burada gösterelim hatamızı. Ee, ne diyelim? Hata göster. Hata. Hata göstermedi fonksiyonumuz adı. Hata gösterdi sanırım. Hata, hata göster. Hatasız sıkıl olmaz. Hatalar. Evet. Gönder. Ee, genel P H P gönderdik. Ay genel değil. Login'de yaptık değişikliği. Ama genelde de yaptık. Evet. Login'i de gönderelim. Evet şöyle. Hop hop hop. Login'i de gönderdik. Evet. Şöyle. Yenileyelim bakalım. Devam et dedik. Evet. Daha hoş bir görüntümüz var ama hatamızı e, hatayı falan göstermiyor tabii ki şimdilik. Tekrar devam et diyelim. E, ekrana hatamızı e, şuraya şey yapmayı unuttuk. Echo attırmayı unuttuk ya.
Echo. Evet, gönderelim. Yenile. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada şifre en az altı karakter olmalı. Kullanıcı adı ve şifre eşleşmedi diyor. Fakat bunu şöyle daha da güzelleştirebiliriz. Nasıl güzelleştirebiliriz arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Ee, şurayı kontrol X ile kestim. If else kullanabiliriz. If empty ne? Ee, hatalar. Yani hatamız varsa eğer, hatamız varsa, anam ne oldu? Şu insert'e bastım. Insert nerede? Burada. Tamam. Eğer e, hatalar hatalar boş ise, e, yani boş değilse, hata varsa false, empty, boşsa true, boşsa demek yani hata array'i boş, yani hatamız yok. Eğer ki false ise <laughs> hatamız var demek. Yok. <laughs> Neyse, devam edelim arkadaşlar. Şuraya yapıştırıyorum. Evet, buraya yapıştırdım. Ee, ama şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunu daha da güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Nasıl yapabilirim onu? Yani H tag'ler arasında göstermek istiyorum. Şurada P H P'yi kapatırım. Şurada P H P'yi bir daha açarım. Pardon, burada değil. Şunun içinde burada P H P'yi kapatırım. Şurada aşağıda da P H P'yi tekrardan açarım. Ne yapmış olurum burada? Bir çakallık yapmış olurum. Evet, şuralarında ne yaparım? H iki tagleri arasına alırım. Böylelikle basitçe H T M L'i gösteririm. Aslında o kadar da hoş bir metot değil bu ama oldukça sık kullanılıyor. Yani kullanılmayan, e, bir metot değil bu. E, şu, bit kapattım burada. Burada da ne yaptım? Açtım. Evet. Gönderelim bakalım. Kapatmadım. Şurayı yanlış kapattım. Değil mi? Şunu kapattım ya. P H P böyle mi kapatılıyor? Heh, tamam. Gönderelim şimdi login P H P. Evet, gönderdik. Ders de bayağı uzadı ya. Yenileyelim. Devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi, e, <laughs> echo hat, evet pardon arkadaşlar. E, şöyle bir yanlışlık yaptık bu sefer de. Dalgınlık işte. E, yapmak istediğim bu değildi. Şöyle yapalım. Yapmak istediğim aslında şuydu benim. Şunu şuradan alayım. Echo'yu şurada echo'latayım yine ama burada da hata var yazsın. Evet, hata var. Hata var desin ve hataları aşağıda göstersin. Böyle daha mantıklı oldu. Evet, gönderelim. Evet, yenileyelim. Devam et diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hata var ve hataları gösterdi. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Çok fazla uzatmayalım. Ayrıntıya girmesem aslında daha iyi olur çok fazla. Ama öğrenmiş olduğunuz değişik metotları. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.